Burçak, bana tripod şart. Ayaklı tripod istiyorum.
Ben sana trip atarım.
<laughs> Ben şimdi sana bir menopoz olurum. <laughs> Tribi görürsün Allah'ını.
Aynen.
Arkadaşlar sen çıkmıyorsun, otur otur.
Yo biliyorum. Şey.
Evet. Arkadaşlar, evet, sıfır makyaj, sıfır ne derler, ne yapıyorlar adını bile bilmiyorum. Şu resimlerde, videolarda hani fotoğrafın üstünü giydiriyorlar ya. <laughs> Vallahi yine aklıma gelmedi. Sıfır makyaj, sıfır o. Her neyse işte. <clears throat> Sadece bir nemlendirici sürdüm yüzüme, suratıma. Hepsi o. Hepsi bu. Arkadaşlar, benim çocuklarım olmamış. Konumuz bu değil ama bundan da dem vurmak istiyorum. Dün Mersin'den geliyoruz yolda. <laughs> Ben bir paylaşım yaptım. Şaş beş filan. Ee, ben paylaşım yaparken <laughs> ve muzur gülerken <laughs> gene bir şeyler çeviriyor dedi ikisi önde. Tunga arabayı kullanıyor. Dedi ne yapıyor gene bu? Anlayamıyorum, bakamıyorum, göremiyorum. Dedim görürsünüz azdan, birazdan. <laughs> Benim paylaşımı yaptım. Burçak baktı, Tunga'ya gösterdi. Başladılar eleştirmeye. Biri dedi ben genel cerrahım. Şu genel cerrah doktorumuzun annesine bak hele derler. Sen ne yaptın? <laughs> Önce bir paylaştı, önce hoşlarına gitti. Tabii doğal halleri olduğu için önce bir hoşlarına gitti. <laughs> Desteklediler. Sonra bir düşündüler. <laughs> Ondan sonra başladılar. Ee, tabii eleştirme babında değil de aralarında biliyorlar dinlemeyeceğim. Aralarında konuşuyorlar. Şuna bak filan yapıyor. Tunga da diyor ki ben diyor profilimdeki bütün resimleri sildim. Eklemeye korkuyorum. Daha ağır, daha ağır <laughs> resimler çekmek için. Dedim ki olmamışsınız. Sizi yapamamışım. Rahat olun, relax olun dedim. <laughs> O kadar da rahatlık ve relakslık öğrettim ben bunlara, bu öğrenmiş halleri. İki Başak Burcu, birinin yükselen aslan, birininki yengeç. Yani hiç bana çekmemişler. Koç üzeri aslan, ayı koç olarak birinin ayı yengeç, ayı da yengeç, birinin yükseleni yengeç olanın ayı da yengeç, birinin Ayı yay olmasına rağmen, ötekinin ayı yay <laughs> olmasına rağmen akrep miydi yoksa? Ağır abi, akrep olabilir o zaman. Ağır olmak istiyormuş. Oğlum ben seni beslerim, ağırlaştırırım, korkma dedi. <laughs> Daha ağır, daha ağır olmak istiyorlarmış. Ben de ağırım. Minnacık bir kadın olaraktan <laughs> ben de çok ağırım, çok ağırım hem de. Bak, gayet cüsseli görünüyorum. Yani yanılmıyorsam cüsseli görünüyorum. Aslında ben minnacık bir kadınım. Azıcık kilo alsam böyle heybetli biriymiş gibi duruyorum. <laughs> Çok aşırı kiloma dikkat etmek zorunda kalıyorum. Yazık bana. Ah ah, en acıdığım tarafım bu. Hiç kendime acımam ama en çok acıdığım tarafım bu. Yemek azıcık fazla kaçırsam, hani sizin fazlanızdan değil, sizin normalinize ulaşamıyorum ben. <laughs> Gitti. Boydan kaybettik orada. <laughs> Proporsiyon bozuluyor. Yani arkadaşlar, ben küçücük bir kadınım derken ben genç kızken kendimi kocaman hissediyordum. Evlendim, yine kocaman, daha bir kocaman hissettim. Nasıl oluyor o iş bilmiyorum. Kız oldu, oğlan oldu, büyüdüler. İkisinin yanında minnacık kalınca kendimi minnacık hissettim. Az önce düşündüm. E, evliyken de minnacıktım adamın yanında. Nasıl kendimi kocaman hissettim? Bu nasıl bir özgüven, bu nasıl bir erillik, bu nasıl bir ağırlık? Ağırlık böyle olur Tunga. <laughs> Kendimi çam yarması gibi hissediyordum adamın yanında. Adamı korkutmuş. <laughs> Arkadaşlar. Neyse, kolum yoruldu. Şöyle bir dayayım koltuğa. Şöyle. Arkadaşlar, konu, konumuz tabii ki esas konumuz bu değil de süsledim biraz. Konumuz çok e, hassas. Esas konu, değinmek istediğim şey hassas bir konu. Arkadaşlar, çok fazla dağıtmak istemiyorum o konuyu. Herkes Allah'ı arıyor. Ama herkes. Kimi inkar ediyor bulamadığı için. Kimi diyor ki şurada, kimi diyor ki ben görüyorum sen göremiyorsun. Kimi diyor ki ben elçiyim, ben işte konuşuyorum, görüşüyorum. Kimi diyor ki işte e, eğer bulursan işte Allah olmaz o zaman. Bulunmamak üzere işte kendini e, lanse edip, yani kendini var edebilmesi mümkün değil bu durumda Allah'ın. <laughs> Doğurmamış, doğurulmamış. Arkadaşlar, azıcık düşünsek, Din yol demek bakın. Din gerçekten yol demek. Kelime anlamı yol demek. Oraya da değineyim geçeyim Allah bulma konusuna. Herkesin kendi yolu var. Hani ne gibi? Ben benim soyadım Şanlı, ben Şanlı ailesindenim diyorum. Benim ailevi kültürüm bu diyorum ki ben oradan da sıyrılıyorum. Ya da işte ben Adanalıyım diyorum. Adana kültüründeyim diyorum. Köken olarak Adanalı olmayabilirim ama doğma büyüme burada olduğum için Adanalıyım diyorum. Kültürüm bu diyorum. Her ne kadar ben buralardan sıyrılsam da hani genel anlamda yine dönüp dolaşıp varacağım nokta bu kültür. Bir adamlar, bilim adamları e, kulak hücresini almışlar, burun hücrelerinin yanına koymuşlar. Adam gene kulak hücresi gibi hareket etmiş. Hareket etmiş. Hareket değil. <laughs> Hareket etmiş. Burun hücresini almışlar. Kulak hücresinin hücrelerinin yanına koymuşlar çoğul olarak da. Ne kadar uyum sağlayabilmiş ki yine burun hücresi gibi hareket etmiş. Özünüz doğduğunuz yerle beraber, oranın kültürüyle beraber bir de ailevi gelen kültürünüz vardır. Atıyorum benim annem, baba Kayserili, anne e, gerçekten annesi göçmüş yakın zamanda. Anne Yugoslav göçmeni. Anne bir de hani oranın ileri gelenlerinden olma doğma bir genç kız. Kültürü almış, orada kuyumcuymuş. Kadirli kültürüne uyarlanmış ama köken yine dönüyor dolaşıyor. Oradaki o işte o ailenin, aileden gelen kültüre varıyor. Kendi uygulamasa da bildiğini, özünde olanı çocuklarına aktarıyor. Alan alıyor. Alan hiç almadım dese de alıyor. Yani imkansız bir şey. Din yol demek arkadaşlar. Başka bir şey demek değil. Benim yolum Müslüman, benim yolum Hristiyan, benim yolum daha bir de ayrışıyorlar. Benim yolum Sünni, benim yolum Alevi, benim yolum Şii, benim yolum Şafii, benim yolum şu, benim yolum bu, benim yolum Ortodoks, benim yolum Katolik diyorlar. Yol arkadaş. Bir de tartışmaların üzerine benimki doğru iddiasında sen benimkine uyarlanmak zorundasın iddiasına bürünüyorlar. Arkadaşlar neyi paylaşamıyorsunuz? Kimi paylaşamıyorsunuz?
Nerede kafanız? Bir toplumda yaşamak istiyorsanız o toplumun bir takım temel kurallarına uymak zorundasınız. Benim yolum e, Müslüman bir ailede doğduğum için, yaşadığım ortamda çoğunluk Müslüman olduğu için ben onlara uyum sağlamak zorundayım. İstediğim kadar ben dinsizim diyeyim. Bir de böyle <laughs> çıkmış din. Ben de dinsizim. Benim dinim bana. Ben kendi dinimdeyim diyorum, iddia ediyorum. Ama çünkü ne ona uyuyor tam ne ona uyuyor. Bir de yüzde elli uyumlanamıyorum hiçbirine. E ben kendi dinimi oluşturmuşum aklımca. E çünkü yalnız kalan yol oluşturur, yol geliştirir. Hani kesilen sinirin tekrar kendine yeni damarlar çıkardığı gibi, uzantılar yaptığı gibi ben kendime uygun bir uzantı bulmuşum. Varmak istediğim noktaya varmak için. Ben kendi yolumu bulmuşum, kendime bir din oluşturmuşum. Ben dinsizim demem, dinliyim ben. Benim dinim var. <laughs> Ama hiçbirine uyumlanmıyor. Ben Sünniyim demem, ben Aleviyim, ben Şiiyim, ben Şafiiyim demem. Demeyeceğim de dedirtemeyecek de kimse. Ha. Neyin kavgası? Ben demem ki gel benim dinime uy, uyumlan. Ben sadece anlatırım anladığım şeyi. En fazla anladığım şeyi anlatırım. En fazla. Burada anlatıyorsam da herkes bana uyumlansın diye değil. Ben <laughs> keşke <laughs> üniversite eğitimi alsaymışım. Ben akademik bir kadın olurmuşum. Yani ruhum bu. Bildiğimi esirgemiyorum. Hiçbir şeyi esirgemiyorum. Tek esirgediğim ruhum ve bedenim. <laughs> Müsaade edin, o kadar da sınırım olsun. Bilgiyi esirgemiyorum. Benim ruhum ve bedenim. Ben bilgi değilim. Ben bilgiyim. Evet, ben bana bilgiyim. Gelelim oraya. Herkes çıkmış bir Allah arıyor. Kimse kendini aramıyor. Kimse kendiyle uğraşmıyor. Ben kimim? Ben neyim? Ne için geldim bu dünyaya? Öbür tarafta ben bir şey yaşıyordum. Ben buraya niye geldim? Niye atıldım? <laughs> Ya da ben tercih ettim. Her neyse. Hani şey gibi e, bir kader mahkumları var, bir gerçekten suçlular var. Onlar gibi bir gerçekten gelmek isteyen var bu güruhta. Bir atılanlar var. Ben neyim, kimim? Yani ne yapabilirim? Görevim, misyonum ne? Hiç. Benim karakterim ne? İçim ne diyor? Dışımda ne yansıtıyorum? Ne için geldim, ne oldum? Küfür edeceğim. <laughs> Şöyle. Yazı yazıyor olsaydım yazardım yanına <laughs> kısaltmasını.
Hayırdır? Sen kimsin? Aynaya bakarım, böyle derim. Hayırdır sen kimsin dedim. Çok dedim. Sen kimsin? What are you? Ne istiyorsun? O kadar şey veriyorlar. E what are you dedim. Daha ne istiyorsun? Yani o kadar şey sunulmuş. O kadın kabul etmiş, bu kadın kabul, şu insan kabul etmiş, bu insan, o popi kabul etmiş, bu popi kabul etmiş. Sen etmemişsin. Ne istiyorsun sen? Derdin ne senin agam dedim aynada kendime. Sonra kendime verdiğim sözleri tutamayacak kadar depresyonik takıldığım zaman yine aynaya baktım. Dedim ki hayırdır sen, sen niye yola çıktın? Hangi yoldan şaşıyorsun sen, sen? Sen ne, ne? <laughs> Derdin ne? Ne yapmaya çalışıyorsun dedim. Eğer ki bunları derseniz, bir kendinizi bulmaya çabalarsanız, kendini bulmak öyle kolay bir şey değil ha. Kendini bulmak, kendisiyle konuşmak, insanın kendisiyle konuşması çok kolay bir şey değil. Gerçekler karşısında hani böyle tepeden tırnağa zaman zaman buz kesiyorsunuz. Tepeden tırnağa bazen ateş oluyorsunuz, aleve kesiyorsunuz, bir ateş topu oluyorsunuz. Bazen başka bir şey oluyorsunuz, bazen taş oluyor, bazen kalas oluyorsunuz, odun oluyorsunuz. Onlarla karşılaşmak öyle kolay bir şey değil. Hani bazen karşılaşamadığınız noktada da yardım alıyorsunuz. Ben içimdeki manyağı, hani içimdeki kötüyü mü keşfetmem lazım dedim. Bir yola çıktım. İçimdeki aşırı yumuşak şeyle karşılaştım. Ben o kadar katı değilmişim dedim. Marshmallow gibi ve, ve etrafıma kabuk örmüşüm dedim. Bu kadar da marshmallow olunmaz dedim. Birazcık un kattım içine. Biraz nişasta, tekrar pişirdim. Kendinizi tanırsanız, o saklambaçlı odaya sokarsanız, kilitlerseniz kendinizi, orada bir yaradan görürsünüz. Neyi yaradan, hangi yaradan, ne kadar yaradan, ne kadar şifadan. Kelime köküne inerseniz sevinirim. Canınız bilir de <laughs> çok beni ırgalamıyor o kısmı.
Saklanmış, kaybolmuş Allah. <laughs> Sizden saklanıyor. Köşe kapmaca oynuyorsunuz. Tam yakaladım derken, ah bir bakmışsınız orada değil Allah. Aa, nerede? Nerede? İnsan erişemediklerine eriştiği zaman onu Allah zanneder. Bizzat şahitliğim vardır. Çok yakın akrabalarımdan. Allah'ı görmüş rüyamda. Rüyasında ne? <laughs> Ben de rüyamda gördüm de onların o halini. Aynı süreçte ben bir rüya gördüm. Herkes, çevremde tanıdığım herkes Allah'ı gördüm deyip bir şeytan kılıklı bir şeyin peşinden koşuyordu. Ben de arkalarından bağırmaya çalışıyordum. O Allah değil. <laughs> Rüyamda ne olursunuz onun peşinden gitmeyin. O Allah değil <laughs> diyordum. Onlardan biri gerçek hayatta dedi ki rüyasında dedi eşim Allah'ı görmüş. Gördü, Allah'ı gördü. <laughs> Allah kendine envai çeşit gösterir Yaradan. Allah dediğimiz, hani dediğiniz, ben biliyorum nerede, kim. Ben çok iyi biliyorum. Buldum ben. Hani o bulamadığınız. Ben göstermeyeceğim. Herkes kendi Allah'ını kendi bulacak. Çok Allah var. Çeşit çeşit. Hani cüz kadarlarına rast gelirsiniz. Ama e, full neydi? <laughs> Kül. Kül olana erişmek öyle her baba yiğidin harcı değil. Onunla bütünleşmek, hem olmak herkesin harcı değil. Eğer kendinizi ararsanız, kendiniz o kaybolmuş seni aramaya çalışırsan, oralarda Allah'ın emarelerini görmeye başlarsın. Kendinle kal. Kendinle harmanlan. Kendinle uğraş. Kendinle dalga geç. Kendini eleştir. Biz öyle yapıyoruz değil mi kız?
Hı?
Kendimizle dalga geçiyoruz. Kendimizi eleştiriyoruz. Değil mi?
Evet.
Evet. Kendinle dalga geç, kendini eleştir. Kendin, kendi eksiklerini gör. Kendi eksiklerini tamamlamaya çalış. Elleme başkasının eksiğini, sen ne kadar doldurabileceksin? Kendininkini yapamazsın. Gücün o kadarına yetmez sen. Nesin ki? Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Sen anca cürmünü keşfedersin. Ben, ben, bu ben e, imansızım, ben inançsızım, benimki doğru olan, sen benim peşimde koşacaksın. He ya, he, öyleydi.
Hı hı. Sen kimsin? Kimsin sen? Arkadaşlar. Gene bağlayayım oraya. Olmamışsınız siz. Ben sizi yapamamışım. Burçak.
Niye?
Daha ağır. <laughs> Daha ağır.
Ay, profilimizde çok fazla gereksiz fotoğraf var.
Bence onların hepsi sen.
Aşırı fazla.
Bence de ben. Kendiminki de, kendimin, kendiminkindekiler de ben. Ay, uzun bir kelime. <laughs> Ben buyum yani. Her şeyimle buyum. Ben bazen ağır oluyorum. Çok ağır oluyorum. <laughs> Dev gibi oluyorum bazılarının yanında. Bazılarının yanında küçücük kalıyorum. Kendimi küçücük hissediyorum. Bazen yalnızken de böyle hiç hiç ateşlenip hasta olduğunuzda kendinizi böyle iki şey arasında, çelik düzlem arasında yumuşacık bir şey, böyle ikisi arasında böyle hamur yuvarlar gibi yuvarlandığınızı, azıcık bastırsa bu iş diye patlayacağınızı hissettiniz mi? Ben ateşli hastalandığım zaman öyle hissediyorum. Böyle hatta kendimi iki parmağımın arasında yuvarlıyorum, ruhumu yuvar. Enerjimi mi toplamaya çalışıyorum? Hiç düşünmemiştim. Ama hissimi anlatayım dedim. Enerjim böyle parmaklarımın arasında <laughs> sümük yuvarlar gibi. <laughs> Hiç mi yuvarlamadınız? Ben hep trafikte görüyorum. Adam parmağını şurasına kadar, şunu şuraya kadar, sonra sırayla sokuyor. <laughs> Kimse beni görmüyor zannediyor. <laughs> Maşallah drenaj çalışması yapıyor. <laughs> Hepinizi de görüyorum. Ya birçok profilde insan görüyorum orada ben. <laughs> Böyle kendinize iyi bakın. İyi kovalambaçlar, iyi saklambaçlar sizlere.